Emine Hanım, sizin problem neydi?
Artık şimdi zor basıyorum yere, yürüyemiyorum. Evimin işini göremiyorum onun için. Önce dizim işte kalkamıyordum, tutuluyordu. Ayağa kalktığım zaman ayrılıyordu. Öyle böyle işte kızım da şey yapmadı. Ha, illa dedi bir gidelim doktora. E, doktor da ameliyat deyince ben korktum haliyle. Korktum ama mecbur kaldık. Ameliyat dedi, olduk. E, güzel oldu. E, dokuz senedir o ayağım iyi. Şimdi filmi bile çekildi. Çok güzel. Ha, öbür diz için rahat rahat geldim yani. Ameliyat olacağız bugün. Şimdi bir yarım saat sonra belki. Ameliyattan sonra görüşmek üzere. Merhabalar. Çok şükür, çok iyiyim. elli gün önce dizim ameliyat oldum. Ameliyata çıktım, çok acısı falan yoktu. Yürüyüş yapıyordum salonlarda, koridorlarda. Zaten ilk gün oralarda hastanede yaptım bir yürüyüş bayağı. E sonra eve gelince evde, nasıl olursa birden ben işte dedim doktorumu biliyorum ya, dokuz sene evvel öbür ayağım oldu ya. Doktorumu da onun için zaten aradım, buldum. Dedim hemen dedi, bu yarın yaparsan ben geliyorum. <laughs> Çünkü korkuyorum belki vazgeçivereceğim bir hafta on beş gün sonra olsa. O zaman tamam dedi, yapayım dedi o da. Geldim, Allah razı olsun. Ameliyattan önce yürümem daha zordu. Şimdi artık korka korka basa basa yürüyorum ama yani acısı da tamamen geçerse daha güzel olacak. Rahatım, evde rahatım. Evde hani ne iş desen ki kendimi yalnız hiç ağır işe sokmuyorum yani.
Tabii.
O banyo yapıyorum kendi başıma, ondan sonra yemek pişiriyorum. E, ev süpürüyorum biliyorsun, bir adayla süpürüyoruz, siliyoruz. Yani evim tertemiz, kızım gördü işte.
Siz tamam olmuşsunuz ya.
<laughs> Kimse tutmadım. Doktor bey beni bir yatırdı. Ondan sonra çek dizini, çek, çektim, çektim. Oo çok şahane, çok güzel. Ondan sonra ayağını kaldır kaldır kaldırdım, ha çok güzel. Hepsini güzel gördü yani. Burhan hocamı diz ameliyatı olacak kişilere tavsiye ediyorum. Her, her zaman ediyorum zaten. Resmini bile aldım, gösteriyorum. Daha ne olsun? Telefonumda resmi var. Bilmiyorum, doktoruma Allah güç kuvvet versin. Her yere yetişsin.